Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ee, uzun bir ara oldu. <laughs> Yani bir hafta kadar sizinle konuşamadık. Ama yirmi üç Nisan hazırlıklarımız vardı ve yirmi üç Nisan etkinliklerimiz vardı. O yüzden bence çok güzel bir hafta geçirdiğimizi düşünüyorum. Çünkü o çektiğim videodan sonra yirmi üç Hazir-, hazır, yirmi üç Nisan hazırlıkları videosundan sonra inanılmaz bir, e, coşku başladı, inanılmaz hazırlıklar başladı. Çocuklar, e, o kadar mutlu oldum ki gönderdiğiniz videolarla, işte ezberlediğiniz şiirlerle, söylediğiniz şarkılarla. Yani yirmi üç Nisan'ı gerçekten yüzüncü yılına layık bir şekilde kutladığımızı düşünüyorum. O yüzden, e, sizleri bu bayramda bu şekilde coşkulu hazırlandığınız için kocaman sarıyorum. Ve sizleri çok özledim. Ama şöyle bir şey var, artık, e, gün geçtikçe, e, bu hastalık seyri de azalıyor e, ve, e, belki de buluşabileceğiz yakın zamanda. Bunun böyle iç huzurunu yaşıyorum ve, e, bir an önce eski günlerimize dönmek için de böyle, nasıl söyleyeyim size, gün sayıyorum diyebilirim. Ama aynı zamanda buradan iletişim kurduğum için de mutluyum. Çünkü buradan küçük kaktüsleri <laughs> arttırdık. Yani yirmi kişilik bir sınıftan büyük bir sınıfa geçiş yaptık. O yüzden küçük kaktüsler biraz çoğaldı. Şimdi, e, bugün videosunun anlam ve önemi, çok uzatmadan hemen konuya giriş yapıyorum. Anneler Günü. E, şimdi Anneler Günü ile ilgili bir hazırlık yapacağız. E, tam tamına bir haftalık hazırlık. Yani yedi günlük hazırlık. E, buna pazartesi gününden itibaren başlayabilirsiniz ya da hangi gün izlediyseniz o günden itibaren kaldığınız yerden devam edebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi yirmi, e, yirmi üç Nisan'dan sonra Anneler Günü'ne hazırlık nasıl olacak? Şimdi Anneler Günü'ne hazırlık biraz annelerimizi rahatlatmak, biraz onları mutlu etmek, arada bir şaşırtmak için hazırlanmış bir video. O yüzden bunu uygulamanızı temenni ediyorum. Şimdi, e, anne olarak gördüğünüz, anne olarak sevdiğiniz anneniz varsa, kim varsa yanınızdan biraz uzaklaşsın. Ama bir başka yetişkinle bu videoya buradan sonra devam edebiliriz. Biraz bekliyorum. <laughs> Uzaklaştıysak devam edeceğim. Şimdi devam ediyorum. Şimdi çocuklar, her güne bir etkinlik koydum. Bu etkinliğin sıralaması size ait. Bu videonun altına da yazacağım. İşte yapacağınız görevleri. Anneniz dışındaki bir yetişkinle beraber, e, bu görevleri tamamlamak için destek alabilirsiniz. Şimdi annenize bir tane şiir ezberleyin. Bir gün, haftanın bir günü diyorum ya, yedi gün var. Bir günde o şiiri okuyun. Bir gün uyanın. Eğer temizlik yapıyorsa ona temizlikte yardım edin. Bu ikinci gün olsun. Üçüncü gün e, mutfağa girin. Başka bir yetişkin desteğiyle beraber ona bir pasta hazırlayın. Sürpriz olsun. E, o ne yaptığınızı bilmesin bu sürede. Onu çaktırmayabilirsiniz tabii ki. Çünkü anneler her şeyi <laughs> önceden sezerler.
Sonra e, şimdi biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağına denk gelecek bu video. <laughs> Hafta sonu çıkamayacaksınız. Belki çiçek alamayacaksınız. Ama ne yapacaksınız? Bizim kalemlerimiz, kağıtlarımız ve renkli boyalarımız var. Kartonlarımız var. Hiçbir şey olmasa bile onlardan bir şeyler yapıp renklendirin, çiçekler yapın, kesin, boyayın. Bir gün onun yatağını süsleyin bu şekilde. Sonra ona bir gün kahvaltı hazırlayın. Yine bir yetişkin desteğiyle. Bu ablanız, abiniz ya da babanız olabilir. Ee, ona kahvaltı hazırlayarak onu güne öyle uyandırın. Sonra ona resim yapın. Mesela ama bu bir yedi günlük resim olsun. Nasıl yapacaksınız onu da anlatıyorum. Mesela pazartesi günü başladınız. Pazartesi günü bir tarafını tamamlayın. İşte salı günü diğer tarafını tamamlayın. yedi günlük süre sonunda yedi günlük bir resim olsun. Ve sizin bütün duygu ve düşüncelerinizi o resimde anneniz görmüş olsun. Ee, sonra ona neler yapabilirsiniz? Ona bence şarkı söyleyin. Mesela geçen sene ben öğrencilerimle beraber Nil'in Ninni şarkısını söylemiştik. Gitarla çalmıştık. Çok da etkili olmuştu. Annelerimiz çok duygulanmıştı. Hatta Duman'ın şarkısını da söylemiştik, senden daha güzel. Bence de annelerimizden daha güzel yok bizim gözümüzde. Onu da söyleyebilirsiniz. Ve bir gün onu ayağa kaldırın, dans edin. <laughs> Yani bunlar size güzel ve hoş anılar bıraktıracak. Yani bu yaptığım, bu saydığım maddeleri ben aşağıya tekrar not olarak yazacağım. Ee, annenizle dolu dolu, anneniz olarak gördüğünüz biriyle dolu dolu bir gün geçirmenizi diliyorum. Şimdiden bütün anneler, annelerin anneler gününü kutluyorum. Ve e, onlara güzel bir gün diliyorum. Çok öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın.